Merhaba arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Müfit Uğurlu. Yeni bir konu, yeni bir başlık ve yeni bir video. Evet, dik dairesel silindir. 3 boyutlu cisimlerdeyiz. Arkadaşlar tabii 3 boyutlu cisimlerin tabii aslında bağıntıları, uygulamaları, tırnak içinde söylüyorum formülleri aslında hep şekillerin açık halleri düşünülerek yapılıyor. Ve eskiden beri işte küp olsun, prizma olsun, dik prizma olsun, silindir, piramit veya küre, bizlerden hep istenen şey aslında bunların açık hallerini görmek ve hep uygulamaları buna göre yapmak. Tabii dik dairesel silindirdeki ilk yapacağımız şey öncelikle dik dairesel silindirin alan bağıntılarını görmek. Hocam niye sürekli diki ifadesini burada irdeliyoruz? Çünkü arkadaşlar eğik silindir de var. Eğik olduğu zaman işin içine başka şeyler giriyor. Onları daha sonra konuşacağız. Şimdi arkadaşlar ekranda görüyorsunuz bir dik silindirimiz var normal. Bir de onun açık hali var. Evet. Şimdi şunu tabii şu acı gerçeği önce fark etmemiz lazım. Arkadaşlar silindirin yanal yüzeyi gördüğünüz gibi dikdörtgendir. Dikdörtgen. Evet. Yani bir A4 kağıdı mesela alıp da böyle yuvarladığınız zaman uzunlamasına ya da uzun kenar etrafında ya da kısa kenar boyunca yuvarladığınız zaman silindir oluşturuyoruz. Evet. Şimdi öncelikle şunun bir farkına varmanız lazım. Bakın orada 2 pi r demiş, dikkat ederseniz bakın 2 pi r uzunluğu. Şimdi oradaki 2 pi r'den aslında kastedilen şey şu. Biliyorsunuz silindirin bakın şu kenarı, bakın şuradan bahsediyorum, şu kenarı çemberin etrafına sarılıyor ve tamamen sarılıyor. Evet, çemberin etrafına tamamen sarıldığına göre o zaman çemberin yay uzunluğu, yani o çemberin çevresi ne olacaktır bakın bu dikdörtgenimizin, yani o yanal alanı oluşturan, yan yüzeyi oluşturan dikdörtgenimizin uzun kenarı olacak. Peki burada görmüş olduğumuz bakın arkadaşlar yükseklik diye görmüş olduğumuz H de bu dikdörtgenin kısa kenarı olacak. O zaman arkadaşlar bunu alan bağıntısını yazmak öyle özel formüller, özel ezberler gerektiren bir şey değil. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Bakın bu bizim neyimizi verecek? Yanal alanımızı verecek. Yanal alan. Evet. Yanal alan ya da kısaca YA diye de gösteriyoruz. Burada tabii iki tane de tabanımız var. Arkadaşlar zaten tabanları biliyoruz. Bakın pi çarpı r kare bizim dairemizin alanı. O zaman bunun için çok özel böyle bir şeyler bilmeye gerek yok. O zaman bütün yüzey alanından bahsederken o zaman sorumuzun cevabı iki tane tabanımız var. İki tane pi r kare artı bir de yanal alanımız var. 2 pi r h. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar tabanlar. Evet. Şu görmüş olduğunuz yan taraftaki mevzuda bakın yanal alan.
Evet. Bunların toplamı da ne verecektir bize? Alanı verecektir. Tabi burada işte 2 pi r parantezini alıp r artı h de yazabiliriz. O çok önemli değil. Burada neyi bulduğumuzu görelim diye bunu ben gösteriyorum. Şimdi burada yüzey ifadesini de bir anlamamız lazım. Çünkü bazıları mesela silindir sorularında işte hocam iyi de silindir böyle duruyor, hani tabanı alacak mıyız? Arkadaşlar tüm yüzey alanı diye sorulduğunda bakın yüzey şu demektir. Yüzey bir silindiri, tabii silindiri örnek olarak veriyorum. Bu sadece silindir için geçerli değil. Bütün üç boyutlu cisimlerde geçerli. Bir silindiri tamamen alıp da atıyorum boya dolu bir kabın içine sokup çıkardığınızda nereleri boyanıyorsa yüzey orasıdır. Yani tüm yüzey alanı denildiğinde bunu böyle anlayacağız. Evet. Zaten o ekstra sorularda işte efendim silindir şeklinde kapağı olmayan silindir şeklindeki bir çöp kovası. Şimdi bunları zaten belirtirler ama tüm yüzey alanı ya da denildiğinde burada anlatacağımız şey az önce verdiğim örnek tamamını bir boya dolu bir kovaya batırıp çıkardığımızda nereleri boyanıyorsa yüzey orası demektir. Tamam? Bu ayrıntıya dikkat edelim. Devam edelim örneklerimizle. Yarıçap uzunluğu 5 cm ve yüksekliği 4 cm olan bir dik silindirin yanal alanı kaç santimetre karedir demiş. Evet arkadaşlar öncelikle ben silindiri şöyle bir çizmeye çalışayım bakın. Evet silindirimiz bu. Evet şöyle çiziyoruz. 3 boyutlu vermeye çalışarak elimizden geldiğince. Evet. Yarıçap uzunluğu 5 santim. Arkadaşlar bunun yüksekliği, evet bakın şöyle yarıçapları da ben göstereyim. Taban yarıçaplarını. Bakın yüksekliğimiz arkadaşlar bakın 4 santimetreymiş. Evet. Yarıçap uzunluğumuz arkadaşlar bakın 5 santimetreymiş. Peki bunun isterseniz yine açık halini bir düşünelim. Açık halini. Çünkü bizden istediği şey bakın bu çizmiş olduğum dikdörtgen alanını istiyor. Evet. Bakın. Evet çok mükemmel çizdim bu sefer de çemberi. Evet burada da bir tane var. Evet burası da bakın 5. Tamam güzel. Şimdi birincisi ben önce bir kere bu dikdörtgenin bir uzun kenarını bir bulayım. 2 çarpı pi çarpı r. Yani 2 çarpı pi çarpı 5. Doğru mudur? Ne çıkacak arkadaşlar uzun kenarımız bakın. Uzun kenarımız, bakın uzun kenarımız 10 pi çıkacak. Doğru mu? Bakın bu 10 pi. Peki devam edelim. Yüksekliğimiz bizim 4 santimdi. Yani buradan bahsediyor. Tamam o zaman sorumuz bitti. O zaman yanal alanımız arkadaşlar kısa kenar çarpı uzun kenar. Sorumuzun cevabı ne olacaktır? 40 pi santimetre kare olacaktır. Pi'yi 3 alınız muhabbeti yok dikkat ederseniz. Alanlar da pi olduğu zaman 40 çarpı pi santimetre kare diye ifade ediliyor. Sorumuzun cevabı da böyle.
Taban çevresi 12 cm ve yüksekliği 3 kök 2 cm olan dik silindirin yanal alanı kaç santimetre karedir demiş. Arkadaşlar burada her şeyi vermiş. Her şeyi vermiş bakın. Taban çevresini 12 cm vermiş. Az önceki soruda olduğu gibi arkadaşlar bakın ben yine silindirin açık halini size çizeceğim. Evet. Taban çevresi bakın 12 santimetreymiş. Evet. Yani bakın şundan bahsediyorum. Tabanlardan birini çizeyim. Yani diyor ki adam bize bu çemberin diyor çevresi 12 santimetre. Şimdi bu çemberin çevresi 12 santimetre ise o zaman bu sarıldığı üçgenin, dikdörtgenin o zaman uzun kenarı da 12 santimetre olacak. Yüksekliği de diyor 3 kök 2 santimetredir diyor. Arkadaşlar yanal alanını soruyor. Kısa kenar çarpı uzun kenar. O zaman 3 kök 2'yi 12 ile çarparsanız o zaman sorumuzun da cevabı 36 kök 2 santimetre kare olur. Yanal alanı 24 pi santimetre kare ve yarıçap uzunluğu 3 santimetre olan diyor dik silindirin yüksekliği kaç santimetredir diye sormuş. Yanal alanımız 24 santimetre kare. Peki yine arkadaşlar bunun açık şeklini çizerek gitmeye çalışalım. Evet. Yarıçap uzunluğumuz bakın şundan bahsediyor. Evet. Tabanlardan birini çizeceğim. Çok kalabalık olmasın. Yarıçap uzunluğumuz 3'müş. Peki. O zaman ben bu tabanın çevresini bulursam neyi bulmuş olacağım arkadaşlar? Bakın bu uzun kenarı bulmuş olacağım. Peki bulalım o zaman. Çemberin çevresi nasıl bulunuyordu? Yani taban çevresi, yay uzunluğu. 2 çarpı pi çarpı r ile bulunuyordu. Yani 2 çarpı pi çarpı 3'ten 6 pi'dir bu. Güzel. Bakın burası 6 pi'ymiş. Yanal alanı 24 pi santimetre kare diyor. Bakın arkadaşlar burası 24 pi santimetre kareymiş bakın buranın alanı. Arkadaşlar yani çok da zorlamaya gerek yok değil mi? Yani bölme işlemi yapmaya gerek yok. Buranın 4 santimetre olduğu çok net bir şekilde belli. Zaten onu soruyor bize. Sorumuzun cevabı da buradan 4 çıkar. Evet arkadaşlar prizmalardaki en önemli bağıntılardan bir tanesi de hacim bağıntılarıdır. Hacim. Şimdi bütün dik prizmaların genel hacmi arkadaşlar taban alanı çarpı yükseklikle bulunur. Yani bu bir formül değil arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik. Bazen bunları biliyorsunuz fizikte de kullanıyoruz. İşte efendim bir taş atılıyor, işte bu kadar su taşıyor, işte gibi, işte taşın hacmi nedir, taşan su bu kadar metreküp olduğuna göre, santimetreküp olduğuna göre gibi ifadeler var. Hacim arkadaşlar taban alanı çarpı yüksekliktir. Bütün prizmalarda. Evet, küpte de, dikdörtgen prizmasında da hepsinde bu şekilde bulunuyor. Kare dik prizmada. Şimdi dik silindirinde hacim bağıntısı, bu da bir prizma olduğu için, tabanı daire olan bir prizma olduğu için, köşeli bir şey gibi düşünmeyin burada sadece. Bunu da aynı şekilde bulacağız. Hemen bunun hacim bağıntısını arkadaşlar yazayım. V eşittir. Bakın ben öncelikle genel ifadesini yazıyorum. Taban alanı çarpı yükseklik. Evet, taban alanı çarpı yükseklik. Bu kare prizma olsaydı da aynı şeyi yazacaktım. Dikdörtgen prizması olsaydı aynı şeyi yazacaktım. Evet, şu ifadeleri doğru yazabilirsek eğer. Taban alanı çarpı yükseklik. Peki Şimdi ifademizi bir görelim bakalım. Taban alanımız. Arkadaşlar biliyorsunuz tabii ki silindirin taban alanı pi çarpı r kare. Çünkü bir daire. Yüksekliğimiz arkadaşlar h olduğuna göre alın size silindirimizin hacim bağıntısı. Evet. Silindirin hacim bağıntısı bu şekilde bulunuyor. Sorularımızı da tabii hep buna göre yapacağız. Örnek sorularla beraber işleyince zaten bunları da pekiştirmiş olacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar tabii silindirin al da hani o bağıntının içinde pi'yi yaz, R'yi yaz, H'yi yaz gibi soruları zaten yapabiliriz. Bunda sıkıntı yok. Önemli olan birazcık hayal gücümüzü de kullanmak. ABCD dikdörtgenini BC etrafında, bakın BC etrafında 360 derece döndürmekten bahsediyor. Evet. 360 derece döndürülmesiyle oluşan dik dairesel silindirin hacmi kaç santimetre küptür? Peki. Arkadaşlar bakın BC'den bakın tutacaksınız BC'den ve çevireceksiniz. Bakın böyle dönecek. Evet. Şimdi bu BC etrafında siz onu sabitleyip de böyle döndürdüğünüz zaman nasıl bir silindir oluştuğunu öncelikle isterseniz bir çizerek göstermeye çalışalım. Bakın sizin oluşturacağınız silindir bakın şöyle olur. Lütfen dikkat edelim. Evet. Bakın arkadaşlar buradan sabitliyoruz. Bakın buradan tutuyoruz. Bakın şu bakın kalın olarak çizmeye çalışıyorum. Bakın buradan tutup çeviriyoruz. Arkadaşlar siz bunu buradan tutup çevirdiğiniz zaman oluşan dairenin yani taban çevresinin, taban dairesinin yarıçapının 4 santimetre olacağını önce bir görelim. Yüksekliğimiz de galiba o zaman 7 olacaktır. Doğru değil mi? Evet. Çünkü bakın 4 santim boyunca bakın siz bunu eğer böyle bu şekilde bakın çevirecek olursanız bakın buradan da görebiliriz hatta. Bakın oluşturacak olan bizim silindirimizin bakın böyle dönecek. Bakın burada da gösteriyorum. Evet. Bakın burası 4 santim olacak. Doğru mudur? Bakın bu şekilde döndürdüğümüz zaman. Evet. AB etrafında döndürseydik yani yukarıdan aşağı doğru böyle döndürseydik farklı olacaktı. Arkadaşlar o zaman bunun biz cevabını bulabiliriz. V eşittir pi çarpı r kare çarpı h. Yani pi çarpı 4'ün karesi çarpı 7. Sorumuzun cevabı da arkadaşlar 112 pi santimetre küp olacaktır. Sorumuzun cevabı B şıkkı olur. Evet, mükemmel bir soru var karşımızda. Evet, bu sefer de bir tarafı böyle kesilmiş, yontulmuş bir kağıdımız var. Yukarıda diyor verilen kartonun BC kenarı etrafında 360 derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi kaç pi santimetre küptür demiş. Silindirin dememiş dikkat ederseniz. Bir cisim var orada. O cismin nasıl oluştuğunu önce bir görelim isterseniz. Evet, bakın. Şimdi ben yine aynı şeyleri yapacağım. Bakın buradan şöyle bir gösterip şekil üzerinde bir çizmeye çalışayım. Burada bir silindir oluşuyor ama ortası oyuk bir silindir oluşuyor. Bunu görmemiz gerekiyor arkadaşlar bakın. Şimdi ben bunu yine böyle çevireceğim. Bakın burada göstereyim yine size. Bakın çevrildiğinde. Tabi burada da bir şöyle nokta noktayla bu şekli ben bir tamamlamaya çalışayım. Burada da çünkü göstereceğimiz şeyler var bakın. Bu da aynı şekilde bakın böyle dönecek.
Evet, bakın şöyle dönecek bu da. Evet. Bakın nasıl bir silindir oluştuğunu şu anda görebiliyoruz. Evet. Şimdi yalnız fark ettiğiniz üzere bakın o kenarda bir boşluk oluşacak. Bir boşluk oluşacak. Yani aslında bizim şeklimiz bakın şöyle oluşuyor. Bakın lütfen dikkat edin onun nasıl oluştuğuna. Bakın şöyle bir silindirimiz oluşacak bizim. Bakın şöyle bir silindirimiz var bir kere. Evet. Tabanda böyle bir silindirimiz oluşuyor. Evet. Kenarları kesik olduğu için arkadaşlar bakın kenarları boş olacak. Bakın burada şöyle bir silindir daha oluşacak. Bakın böyle bir silindir oluşacak. Kenarları boş. Evet. Kenarları boş olan bir silindir oluşacak. Şimdi o zaman önce bunu bir görmeniz lazım arkadaşlar. Bakın böyle bir silindir oluşturacağını ilk etapta bir görmemiz gerekiyor. Bakın böyle bir silindir oluşacak. Doğru mu? Bakın onu bir görmeye çalışın ilk etapta. Hesaplama kısmı kolay. Görmeye çalışın. Yan taraflar bakın boş olduğu için bakın ortada DC etrafında dönecek ve orada bir silindir oluşacak. Ve şeklimiz bakın arkadaşlar buna benzeyecek. Evet. Şekil bu şekilde görüldüğü üzere. Tamam. O zaman ben şöyle yapmak istiyorum ilk etapta. Şunu yapalım. İsterseniz önce alt tarafta oluşan şu silindirin önce hacmini bulalım V1. Sonra da yukarıda oluşan küçük silindirin yani V2'yi bulalım ve bunları toplayalım. Arkadaşlar sorunun cevabı şeklin şu anda size çizmiş olduğum gibi oluştuğunu görmektir. Bakın cevap bu. Geri kalanı toplama çıkarma işlemi. Onları yaparız. Onlar çok önemli değil. Hemen yapalım o zaman. Şimdi önce ben alttaki çemberi bulacağım. Silindirin öncelikle hacmini bulacağım. Bakın şuradan çizerek göstermeye çalışayım bakın. Evet. Peki. Bunun yüksekliği yarıçapı taban yarıçapı 5, yüksekliği 4. V1'i buluyorum arkadaşlar. Bakın V1. Pi çarpı R kare çarpı H. Yani kimden bahsediyorum? Pi çarpı taban yarıçapımız 5. 5'in karesi çarpı yüksekliğimiz de 4. Bakın V1'i buluyorum. Alttaki büyük olan silindirin önce hacmini buluyorum. Bu da ne çıkacaktır arkadaşlar? 100 pi çıkacaktır. Peki bu beklesin. Şimdi arkadaşlar şuradaki ifadeyi de önce tabii bir görelim bakın. Ben bunu da bakın size burada göstermeye çalışayım. Evet, gördüğünüz gibi bakın onu biraz daha net görebilmeniz adına bakın şöyle göstermeye çalışayım. Bakın V2 ile göstermiş olduğumuz yer bakın şuradaki silindir. Bakın buraya dikkat edin. Evet. Peki bu silindirin acaba şeyi nasıl olacak? Yarıçapı ve yüksekliği nasıl olacak? Onu da bir görelim isterseniz. Ben o V2'yi arkadaşlar isterseniz şurayı ayrıyetten çizerek göstereyim size. Bakın V2'yi ayrıyetten çizeyim. Hı hı. Bakın şurası. Şurası. Evet. Şimdi arkadaşlar bir de buraya bir bakalım isterseniz. Evet, burası biraz fazla kalabalık oldu. Şurayı bir önce şu dışarıdakileri bir silelim. Şu içerideki silindirin nasıl oluştuğunu önce bir görelim.
Evet. Bakın o da galiba şöyle oluşuyor bakın. Şöyle. Evet. Ve burası. Evet. Bu da bakın böyle oluşuyor şu anda. Şöyle şöyle çizdik. Evet. Peki arkadaşlar hemen bir görelim. Arkadaşlar bunun taban yarıçapı 2 birimdir gördüğünüz gibi. Evet. Bakın şu uzunluğu 6 birim vermiş. Bakın şunun uzunluğun tamamını 6 birim vermiş. Burası zaten 4 birim olduğuna göre arkadaşlar bunda yüksekliği ne olacaktır? 2 birim olacaktır. Tamam, güzel. Yarıçapımız 2 birim. Yüksekliğimiz de bizim 2 birim olacak. O zaman sorumuzu tamamladık galiba. V2'yi de o zaman ben bulayım. Bakın V2. Pi çarpı R kare çarpı H. Tabii kendi H'si bunun. Pi çarpı 2'nin karesi çarpı 2. Bu da ne olacaktır arkadaşlar? 8 pi santimetre küp çıkacaktır. Bitirdik. Sorumuzun cevabı da buradan A şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar yine güzel bir soru var karşımızda. Evet, ABCD bir dikdörtgen demiş ve diyor ki AD ve BC kenarları üst üste gelecek şekilde sarıldığında oluşan dik dairesel silindirin hacmi 384 pi santimetre küpmüş. Şimdi arkadaşlar AD ile BC'yi üst üste getirecek şekilde sardığımızda bu görmüş olduğunuz X uzunluğunun taban çevresi olacağına bir dikkat edelim önce. Bakın o taban çevresi olacak. Tamam, oraya dikkat. X'i soruyor zaten. Evet. Bakın bu AB uzunluğu, yani bu dikdörtgenden ben yuvarlayarak AD ile BC'yi birleştireceğim. Bakın hemen göstereyim. Bakın şu kenarla, bakın şu kenarı birbirine yapıştırıp silindir oluşturacağım. Arkadaşlar o zaman bu görmüş olduğunuz X uzunluğu bizim taban çevremiz olmaz mı? Taban çevremiz olur değil mi? Evet. Oluşturduğumuz isterseniz silindiri de ben şöyle bir çizmeye çalışayım. Tabii düzgün bir şekilde çizmeye çalışayım onu ben. Evet bakın şöyle, böyle ve böyle. Evet. Tamam. Demek ki bakın şu çevresi, bakın taban çevresi. Bakın bunun çevresi demek ki X olacak. Çevresi X. Peki bakalım. Şimdi yüksekliğimiz de o zaman ne olacak arkadaşlar? 6 olacak. Peki biz hacmi nasıl buluyorduk? Taban alanı çarpı TA çarpı yükseklikle buluyorduk. Yüksekliği zaten adam bize vermiş. 384'ü de vermiş. Peki yazalım. 384 pi eşittir taban alanı çarpı, evet taban alanı çarpı H. H'miz kaçtı bizim? Evet bunu TA diye yazalım. Taban alanının kısaltılmışı. Evet çarpı 6. 384'ü 6'ya böleceğiz arkadaşlar. 384'ü 6'ya böldüğümüz zaman ne olduğunu hemen bir bulalım. 384'ü bir 6'ya bölelim. 6 kere 6 36, 24, 64 çıkıyor. Güzel. Demek ki taban alanı çarpı 6 olduğuna göre demek ki bizim taban alanımız arkadaşlar 64 pi'ymiş.
Peki taban alanı nasıl buluyorduk? Pi r kare ile buluyorduk. Peki onu da bulalım. Pi çarpı r kare 64 pi'ymiş. Arkadaşlar pi'ler birbirlerini götürdüklerine göre o zaman r ne çıkacaktır? 8 çıkacaktır. Sorumuzu bitirdik artık. Niye? Çünkü yarıçapı 8 birim olan bir dairenin bize yay uzunluğunu, çevresini soruyor. Buluruz. O zaman çevreyi nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın buradan devam edeyim. 2 çarpı pi çarpı r. O zaman x buradan ne çıkacaktır? 2 çarpı pi çarpı 8'den sorumuzun cevabı 16 pi çıkacaktır. Evet, en meşhur soru tiplerinden bir tanesi de bu. Aşağıdaki şekilde birinci durumda içi tamamen su dolu olan bir silindir kap diyor. 45 derece eğilerek diyor bir miktar su dökülmüştür demiş. Peki, diyor ki dökülen suyun hacmi kaç pi santimetre küptür? Evet arkadaşlar, bu soruları birçok kitapta, birçok kaynakta hep görüyoruz. İşte suyun devrilmesi bazen 45 dereceli, bazen 60 dereceli, bazen 30 dereceyle bizi burada bunları eğip kaç santimetre küp döküldüğünü bize gösteriyor. Şimdi bir bakalım nasıl bulacağız. Şimdi arkadaşlar diyor ki taban yarıçapı 6 santimetreymiş. Peki bakın ilk etapta şuradan başlayalım. Taban yarıçapımız 6. Anladım. Demek ki bunun tamamı, o zaman burası 6 olduğuna göre bakın. Demek ki bizim taban çapımız 12. Peki. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan da bakın tam şu dökülme, yani o kalan kısmın bakın şu kısmını eğer alacak olursanız demek ki bakın burası 12 birimmiş. Bakın burası 12 olacak taban. Şimdi 45 derecenin bir özelliği var. Güzel bir özelliği var bakın. Arkadaşlar bakın burası da 45 derecedir. Ne demek bu biliyor musunuz? Şu çizmiş olduğum uzunluğun da 12 olduğu anlamına gelir. Bakın burası 12 birimdir. Yani aslında bakın ve şunu da fark etmemiz gerekiyor. Bakın üstte bir silindir var. Yani taban çapı 12 olan ve yüksekliği 12 olan bir silindir var. Ve bu silindirin yarısı dökülmüş oluyor. Neden yarısı dökülmüş oluyor? Arkadaşlar bakın burası 90 derece. Bakın tam şurası 90 derece. Şöyle açıktan göstereyim. Bakın burası 90 derece. 45 derecelik kısmı döküldüğüne göre demek ki yarısı dökülmüş. Bakın silindirin tamamının yarısı değil. Bakın silindirin tamamının yarısı değil. Silindirin bakın üst şu çizmiş olduğum kısmı. Yani bakın şuradan kesecek olursanız bakın. Evet. Bakın buradan kesecek olursanız, tam çaptan kesecek olursanız bakın buradaki silindirin yarısı dökülmüş oluyor. O zaman yapılacak şey çok basit. Soru bir anda neye döndü bakın. Hemen ben size bakın çizeyim. Bakın soru bir anda şuna döndü şimdi bakın. Görelim. Bakın şu anda bunun yarıçapı 6 birim. Evet. Yüksekliği de 12 birim. Bakın bu çizmiş olduğum bakın bu değil.
Bakın çizmiş olduğum şey bu değil. Bu şu anda içi yarısına kadar su dolu olan silindirin içinde kaç litrelik su var? Soru şu anda ona dönüştü. Ne kadar döküldü ona dönüştü bakın. Şu anda ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu görmüş olduğunuz, pardon 6 olacak burası. Bakın bu görmüş olduğunuz şu anda yeniden çizmiş olduğum silindirin hacminin yarısını bulacağım. Ve soru da burada noktalanacak. Tamam. Bakın çizmiş olduğumuz bakın silindir. Bakın şurada görmüş olduğunuz, ayırmış olduğum, bakın ayırarak göstermiş olduğum silindiri şu anda size çizdim. Peki o zaman ben bunun hacmini bulayım hemen. Pi çarpı R kare çarpı H. Yani pi çarpı 6'nın karesi çarpı 12. Evet. Pi çarpı 36 çarpı 12 olacak. 36 ile 12'yi de çarparsak ne çıktığını hemen bir görelim. Evet. 72 artı 36'dan 432 pi çıkacak. 432 pi. Evet. Şimdi bunun tamamı suyla dolu olsaydı 432 pi olacaktı. Ama ne diyor bize? Yarısı dökülmüş. Yarısı olduğunu nereden anladığımızı anladınız. 45 derece olduğu için bakın burada tam 45 derecelik bir açı olduğundan dolayı. O zaman benim yapacağım olay 432 arkadaşlar pi'yi 2'ye bölmektir. 432'yi de 2'ye bölerseniz sorumuzun cevabı da 216 pi olur. Sorumuzun cevabı D şıkkı olur. 216 pi santimetre küplük su dökülmüş olur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silindirin hacmi veya alanı gibi ifadelerde, uygulamalarda gördük. Yani burada olay sadece rakamları, verilenleri yerine yazıp hesaplama değil. Farklı şeyler de düşünmemiz lazım. Farklı yorumlar da yapmamız lazım. Çok güzel sorular çözdük. Çok operasyonel sorular çözdük. Umarız faydalı olabilmişizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Hepinize iyi günler.